Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Altın Seri Yayınları 3. Denemenin sorularının çözümlerini yapacağız. Serimize bir şekilde devam ediyoruz Altın Seri Yayınları ile arkadaşlar. Evet, hemen birinci sorumuzda vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz ne diyor? Potasyum klorür katısı sıvısında çözünürken etrafından ısı alıyor. Demek ki ısı alarak çözünme gerçekleşmiş. Potasyum klorür suda çözündüğünde ne yapacak? Potasyum artı ve klor eksi iyonları verdi. Isı alarak gerçekleşti tepkimemiz. Şimdi potasyum klorür tuzunun çözünürlüğü hangilerini arttırır? Hangileri arttırır? Sıcaklığı arttırmak. Sıcaklığı arttırırsam tepkime ürünler tarafına doğru kayar. Yani endotermik olduğu için sıcaklık artışı tepkimenin çözünürlüğünü, çözünen maddenin çözünürlüğünü arttıracak. Sıcaklığı arttırmak. O zaman çözünürlüğü arttırdı burada. Basınç değişimi sadece gazların çözünürlüğünü değiştirir. Katıların çözünürlüğüne etki etmez. Sodyum klorür tuzunu eklemek. Burada bakın klor iyonu, burada da klor iyonu var. Ne yapar? Klor iyon derişimi artar. O zaman ne yaptık? Ortak iyon ekledik. Ortak iyon çözünürlüğü ne yapacaktır? Ortak iyon çözünürlüğü azaltacak. O yüzden bu gitti. Çözücü miktarını arttırmak, karıştırmak, bunlar çözünürlüğü etkilemez. Çözünürlük neydi? 100 gram suda çözünebilecek maksimum madde miktarı. Çözünürlüğü biz doygun çözelti derişimi olarak düşünebiliriz. Doygun çözelti derişimi unutmayalım. Potasyum klorür tuzu eklemek. Şimdi diyelim ki bu doymamış bir çözelti. İçine potasyum klorür ekledik hocam. İçine potasyum klorür ekleyince potasyum klorür daha çok oldu. Evet. O zaman çözünen miktar artmadı mı? Evet, çözünen miktar arttı. Çözeltinin biz zaten çözünürlükten kastımız maksimum çözebileceği değer. Atıyorum 100 gram suda potasyum klorürden 80 çözebiliyorum maksimum. Ben 100 gram suda 40 gram çözmüşüm. 100 gram suda 40 gram çözünce potasyum klorürün bu %80 100 gram suda 80 gram çözebileceği değer değişir mi? Değişmez. O yüzden sen 40 gramda çözsen, 80 gramda çözsen çözünürlüğümüz hep %80'dir. O yüzden çözünen ilavesi çözünürlüğü değiştirmez arkadaşlar. O yüzden yalnız bir potasyum klorür tuzunun çözünürlüğünü arttıracak. İkinci sorumuz C2H6 gazı 7/2 O2 2 karbondioksit 3 su oluşturmuş. Etan gazının yanma reaksiyonu verilmiş bana. Yanma tepkimelerinde bir kişi sadece yanınca ısı alarak yanıyordu. Azotun yanması iyi ki de öyle. Azotun yanması endotermik, diğerleri ise egzotermik. Şimdi baktığım zaman bu tepkime egzotermik. O zaman delta H'ımız küçük 0. Delta H küçük 0 ise tepkimenin entalpisi negatiftir. Oldu. Karbondioksit ve H2O'nun elementlerinden oluşması. Şimdi karbondioksit elementlerinden karbon artı O2, karbondioksit. Su ise H2 artı 1 bölü 2 O2 H2O. Cümlemi kimyaya çevirdim. CO2 ve H2O'nun elementlerinden oluşma tepkimelerini yazdım. İkisi de yanma tepkimesi değil mi? O zaman ikisi de egzotermiktir. Yani entalpileri negatif olmalıdır. Doğrudur.
Tepkime entalpisi negatif olduğuna göre delta H ürün eksi giren değil mi arkadaşlar? Ürünlerin potansiyel enerjileri toplamı eksi girenlerin potansiyel enerji toplamı. Girenlerin enerjisi daha büyük ki sonuç negatif çıkmış. Okuyorum. Girenlerin potansiyel enerjileri toplamı ürünlerinkinden daha büyüktür. Doğru. C2H6 sıvı olsaydı. Şimdi C2H6 gazı yakılınca bir ısı çıktı. C2H6 sıvı olsaydı ne olurdu? Daha düşük sıvıların potansiyel enerjisi gazlarınkinden daha düşük değil mi? Daha düşük potansiyele sahip etan gazını yakarsam daha düşük enerji elde ederim. Daha fazla enerji açığa çıkardı demiş. Yanlış. Mesela giren potansiyeli ne kadar yüksekse açığa çıkacak enerji o kadar fazla. Giren ürün potansiyelleri ne kadar yüksekse açığa çıkacak enerji o kadar az olur. Yani ürünler yüksek enerjiliyse açığa çıkan enerji daha azdır arkadaşlar. Tamam mı? Giren yüksek enerjiliyse açığa çıkacak enerji daha yüksektir. Tepkime patlama şeklinde gerçekleşse, tepkime yavaş yavaş gerçekleşse, tepkime birkaç basamaktan da gerçekleşse tepkimenin entalpisi değişmez. Tepkime entalpisinin değişmediğini söyleyen yasa neydi? Hess yasası. Tepkime hangi yollarla gerçekleşirse gerçekleşsin, tepkime birkaç ara basamaktan da meydana gelse, yani mekanizmalı da olsa tepkime entalpisi değişmez arkadaşlar. O yüzden patlama da olsa, yavaş yavaş da gerçekleşse, çatlasa da enerji değişmeyecektir arkadaşlar. Cevabımız Denizli olur. Evet, geçtik buraya. Diyor ki şekilde dış basıncın, üçüncü sorumuz. Şekilde dış basıncın bir atmosfer olduğu bir ortam varmış. Deniz seviyesi yani. Dengede olan bir sisteme bir miktar CH4 gazı yavaş yavaş gönderiliyor. İyi. İçeriye CH4 gazı gönderdikçe piston ne yapar? Yukarı. Piston yukarı. Kaçmayın. Piston yukarıya doğru çıktı. Şimdi piston yukarıya doğru çıkınca içerideki basınç değişmedi. Çünkü eklediğin CH4 gazıyla birlikte hacim de birlikte arttı. Birim hacimdeki CH4 gazı molekül sayısı değişmedi. O zaman içerideki basınç değişmedi. İçerideki basınç değişmediyse, sen çekil bak şuradan. Ha. İçerideki basınç değişmediyse helyum gazının basıncı değişmez. Çünkü bunlar birbirlerini dengeliyor değil mi arkadaşlar? Bak bunlar birbirlerini dengeliyor. O zaman helyum gazının kısmi basıncı değişmez. Balonun hacmi azalır. Balonun hacmine de bir şey olmaz. Üçüncü yargıyı okuyayım. Şöyle biraz yukarıya. Metan gazının bulunduğu ortamın yoğunluğu değişmez. Şimdi içeriye metan gazı ekledim. Hacmi arttı mı? Arttı. Kütlesi de arttı mı? Arttı. Kütlesiyle hacmi birlikte arttı mı? Evet, o zaman yoğunluk değişmez. Doğru. Cevabımız yalnız 3 olur arkadaşlar. Evet.
Üçüncü sorumuzda da bu şekilde. Dördüncü sorumuza gidelim hemen. Dördüncü sorumuzda H artı iyonları var. Hepsinde H artı iyonları derişimleri verilmiş. 3 kabımız var. Bu 3 kabımızda birinci çözelti H artı derişimi 10 üzeri eksi 2 molar. H artısı 10 üzeri eksi 2 ise OH'ı H artı ile OH'ın çarpımını 10 üzeri eksi 14 dediğinizi duydum. H artılar 10 üzeri eksi 2 ise OH'lar 10 üzeri eksi 12. Kim büyük? H artılar OH'lardan büyük. O zaman bu çözeltimiz asit. Bu çözeltimiz H artılar 10 üzeri eksi 11 molar ise OH'ı 10 üzeri eksi 3 olur. Çarpımlar 10 üzeri eksi 14 olacaksa OH 10 üzeri eksi 3 olur. OH'lar H artılardan büyük. O zaman bu çözeltimiz baz. H artı derişimi 10 üzeri eksi 7 molar. O zaman bu çözeltimiz nötr. Şimdi sorumuza bakalım. Hangileri doğrudur? Birinci çözelti asidiktir. Evet. Birinci ve üçüncü çözeltiler. Nötr çözeltiye asit dökersem burası asidik olur. O zaman pH değeri 7'den küçük olur değil mi? İkinci çözeltiye su ilave edersem, baz olan çözeltiye su ilave edersem OH derişimi ne olur arkadaşlar? Azalır. OH azalırsa pOH artar. OH ile pOH ters. H artı ile pH terstir. pOH artarsa pH ne olur? Değil mi? Toplamları 14 olduğu için pH azalır olması lazımdı. Cevabımız yalnız 1 olur. Hemen 5. soru yan taraftaymış. Oh be. 5. soruya geldim. İki basamakta gerçekleşen tepkimenin denge bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buraya baktığım zaman bir tepkimenin denge bağıntısı, hız bağıntısını kime göre yazarız? Yavaşa göre yazarım. Eğer bana hız bağıntısını sorsaydı R eşittir K çarpı X derdim, hiç hızlı adıma bakmazdık değil mi arkadaşlar? Bizden ama denge bağıntısını istiyor. Denge bağıntısı net tepkimeye göre yazılır. Şu iki tepkimeyi toplayalım, net tepkimeyi bulalım. Şimdi Z ürünlerde, Z girenlerde gitti. Y ürünlerde, Y ürünlerde. T zaten burada var. Sonuç 2x çift yönlü ok 2y artı T. Hepsi gaz fazında. O zaman KC'miz ne olur? T'nin derişimi çarpı Y'nin derişiminin karesi. Katsayılarını üs olarak yazıyorum. Y'nin karesi bölü X'in derişiminin karesi olur. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Evet. 6. sorumuza bir bakalım. Elektron dağılımı verilmiş. 1s2, 2s2, sonra 2p orbitali gelir. Burada göstermemişler. Ben yazayım işte. Göstermeye de gerek yok. Yani yazmama bakmayın. Burada bunu göstermemeye gerek yok. Zaten boş. 2p1, 2p2. Say 2, 4, 6. Atom numarası 6'dır. Doğru. Uyarılmış haldedir. Niye? 2p orbitalleri dolmadan 3s orbitaline mi geçilmiş ya da 4s'e mi gidilmiş? Hayır. Uyarılmış haldedir. Yanlış. Uyarılmış değil bu.
İkinci periyot 2A grubu elementidir. Bakıyorum. P ile bitmişse P'nin üstündeki sayının her zaman 2 fazlası. Yani S ve P'deki değerlik elektronlarını topluyorum. Bu adam nerede? 4A grubundadır. Hangileri yanlıştır? 2 ve 3 olur arkadaşlar. Şimdi 7. soru bizi düşürebilir. Dikkat edelim bakalım neymiş bu? Doygun kalsiyum sülfat çözeltisine hangilerinin ilave edilmesiyle çözeltideki kalsiyum artı 2 iyonu sayısı artar? Ha, derişimi değil değil mi hocam? Değil. Kalsiyum iyonu sayısı artar. Yani mol sayısı artar demek istiyor. Tamam mı? Dikkat edin buna. Mol sayısı artar. Şimdi saf su ilave edersem kalsiyum artı 2 derişimi azalır. Çünkü kalsiyum artı 2'nin mol sayısı değişmiyor. Hacmi artıyor. Ama benden derişim istemiyor. Yani kafanızı karıştırmayın. Kalsiyum artı 2 iyon sayısı değişmez olacaktı. Saf su ilave edersem değişmez. Kalsiyum nitrat katısı ilave edersem. Şimdi kalsiyum doygun. Hocam daha çok ama bu kalsiyum sülfat, bu kalsiyum nitrat. Ha, aynı türden bir aynı çözücüde farklı tür maddeler birbirlerine etkilenmeden çözünebilirler. Şimdi kalsiyum nitrat çözdüğümüzde de ama kalsiyum artı 2 iyonları ortak hocam. Şimdi kalsiyum sülfatın çözünürlüğünü yazayım ben şuraya. Kalsiyum artı 2 artı sülfat eksi 2. Şimdi ortama kalsiyum nitrat ekleyince kalsiyum artı 2 derişimi ne olur? Şöyle grafik çizersek hani çiziyorduk ya. Önce artar hocam. Evet. Sonra ne olur? Azalır. Hocam ilk önce ne oldu o zaman? Kalsiyum artı 2'ler önce eklediğimiz için arttı. Kalsiyum nitrattan gelen kalsiyum artı 2'ler ortamdaki kalsiyum artı 2 derişimini arttırdı. Sonra dengeye gelirken sistem girenlere doğru kaydı. Kalsiyum artı 2'ler azaldı ama ilk duruma göre ne olmuş oldu? Kalsiyum artı 2'ler artmış oldu çünkü ekledik. O yüzden nedir? Kalsiyum artı 2 derişimini arttırır bu. İyon sayısını da arttırır. Çünkü kalsiyum artı 2 eklemiş oluyoruz ortama. Zaten hacim değişimi yok. Kalsiyum artı 2 derişimi niye arttı? Kalsiyum artı 2 mol sayısını arttırdığımız için. Sodyum sülfat. Ne alakası var hocam? Sodyum sülfat. Sülfatlar ortak. Sülfat ortaksa bu sefer de sülfat derişimi artar. Sonra bu tekrar azalır ama ilk duruma göre sülfat derişimi artmış olur. Sistem ne tarafa kayıyor bu sırada? Girenlere. O zaman kalsiyum artı 2'ler ne yapıyor? Harcanıyor kalsiyum sülfat oluşmak için. Kalsiyum artı 2 derişimi burada da azalıyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olur? Bakayım yalnız 2 olur. Yanlış işaretlemeyelim. 8. soru. Şimdi aslında şu elektron verme eğiliminden hiçbirini vermesine gerek yok arkadaşlar. Soruların size. Çünkü siz burada cin gibisiniz. Bak ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar?
Cumhurgo'ya ağlattı, avucuna patlattı metalleri vardı ya. Cumhurgo'ya ağlattı, avucuna patlattı. Bakır, civa, gümüş, altın ve platin. Bu metaller hidrojenden daha düşük elektron verme eğilimine sahip. Hiç vermesine bile gerek yok burada sıralamayı size. Şimdi gümüş nitratın sulu çözeltisi, potasyum bromürün sulu çözeltisi, sodyum nitratın sulu çözeltilerini elektroliz edersen pH ne olur? Ne alakası var pH'le? Ha, pH ile nasıl değişir? Çözeltide eğer H artı iyonları H2'ye, OH'lar O2'ye dönüşümü varsa çözeltide pH değişimi olur elektroliz sırasında. Gümüş nitrat sulu çözeltisini yazdım şuraya. Gümüş artı, fazla lafı uzatmayayım. Nitrat eksi, bak şimdi. Gümüş artı ve nitrat eksi var. Tamam mı? Şimdi ben bunu ortalıkta bilmediğimiz H artı ve OH eksi iyonlar da var sulu çözeltiden dolayı. Sıralamasını yaparsam birincide hidrojen gümüşten aktif, OH'lar da nitratlardan aktif. Değil mi? Şimdi ne olur burada? Yan yana olan iki tane. Yükseltgenme potansiyeli düşük olan metal indirgeni katotta açığa çıkar indirgenerek. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyonda anotta açığa çıkar. Şimdi burada gümüş metali çıkacak. Anotta ise OH'lar O2 gazına dönüşecek. O2 gazına dönüşecek. O zaman OH derişimi ne olacak? Çözeltinin azalacak. OH azaldı. H artı derişimi ne olur? Artar. pH ne olur? Azalır. OH O2'ye dönüşürken OH azaldı. H artı arttı. pH azaldı. pH azaldı. Potasyum bromür. Suda çözelim. Potasyum artı, brom eksi. Ortalıkta halen H artı ve OH'lar var. Çünkü sulu çözeltileri elektroliz ediliyor. Potasyum hidrojenden daha aktif. Brom da OH'tan aktif. Şimdi her zaman halojenler OH'tan daha aktif. O zaman burada katotta H2 gaz çıkacak. O zaman H artılar mı H2'ye dönüşecek? H artılar H2'ye dönüşünce H artı derişimi azaldı. pH ne olacak? Artacak. Burada H artı azaldı. pH artar diyebiliriz. O zaman tek cevap kaldı zaten. Adana oldu. Gene de yapalım. Sodyum nitrat. Sodyum artı nitrat eksi iyonlarımız var. Sodyum hidrojenden daha aktif. Hidrojenden daha aktif. OH'lar da nitrattan aktif. Şimdi katotta H2 gazı, anotta oksijen gazına dönüşür OH'lar. O zaman bir tarafta H artılar indirgeniyor, bir tarafta OH'lar yükseltgeniyor. İkisi birbirini dengeleyecek. O zaman ne olacak? pH değişmeyecek tabii ki. Adana doğru olur arkadaşlar. Geldik 9. soruya. Aa, organik. Çok güzel.
Metil fenil keton. Pardon. Önce alfabetik sıra. Fenil metil keton diye okunur bu. Fenil metil keton olarak adlandırılır. Doğru. Soruyu okalım. Yarı açık formülü verilen organik bileşik hangisi yanlıştır? Fenil metil keton olarak adlandırılır. Doğru. Yaygın adı. Şurası asetik asitten geliyor ya. Asetofenil grubu var. Keton olduğu için 10 ekini getirmişler. Asetofenon olarak okunur. Aromatik bir yapı var. Benzen halkası. O zaman aromatik bir bileşik. 7 tane karbon atomu sp2 yapmıştır. Sayalım. Bakalım. sp2 basit yoldan hibritleşme bulma yolu nedir arkadaşlar? Doğrultu sayısı. X atomu mesela 2 doğrultusu varsa SP. Tamam mı? 3 doğrultusu varsa S, P1, P2. Yani bu X sp2 yapmış. 4 doğrultusu varsa S, P1, P2, P3. sp3 yapmış. X atomunun elektron çifti var. Şöyle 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 yapmışsa elektron çiftinde doğrultu sayarız. Yani 1, 2, 3, 4 doğrultusu var. S, P1, P2, P3. Yani bu da sp3 yapar. Elektron bağ yapmamış elektron çiftlerinde ne yapıyormuşuz? Doğrultu sayısı olarak sayacağız. Yani bu da mesela bakın S, P1, P2, P3. Demek ki bu sp3 yapmış. Şimdi konumuza tekrar dönelim. Karbon atomlarını sormuş bana. Burada karbon 3 tane CH var. 3 tane H'ı var değil mi? Şu hidrojenleri açtım. Bir de buradan bir bağ yapmış. 4 doğrultusu var. Bu sp3 yapmış. sp2 değil. Şuna geldim. 1 doğrultusu var. 2 doğrultusu var. 3 doğrultusu var. Bu karbon o zaman 3 doğrultusu yaptığı için S, P1, P2. O zaman bu sp2 yapıyor gençler. Şu karbona geldim. 1, 2, 3 doğrultusu var. sp2. Bu karbon 1, 2. Ha bir de burada görmediğimiz hidrojenler var. O zaman bu da sp2. Buradakilerin hepsi özdeş karbonlar. O zaman burada 6 tane karbon sp2. Bir de bu 7 sp2 yapmıştır. Doğru. VSEPR gösterimi. Burada ana zincirimizde fonksiyonel grubu oluşturan kim? Bu adam. Değil mi? O zaman biz buna göre VSEPR çizeriz. Yani A, X1, X2, X3. Merkez atomun elektron çifti kalmış mı? Hayır. O zaman bunun VSEPR'si A, X1, X2, X3. AX3 olur arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Güzel. 10. soru. Bakıyorum buraya. Ne diyor? Bu bir aldehit kökü. Formil grubumuz var. Şurada da karbonil grubumuz var. Bu da keton. Bu keton. Bu da aldehit. Aldehit ve ketonlar aynı karbon sayılıysa bunlar birbirinin izomeridir. Aldehitler yükseltgenebilir, ketonlar yükseltgenemez. O yüzden aldehitler sadece yükseltgenme tepkimesi verir. Fehling çözeltisiyle tepkimeye girerler. Amonyaklı gümüşlat ile indirgenme tepkimesi. Bir dakika. Amonyaklı gümüşlat çözeltisinden gümüş artı iyonlarını indirgeme. Düzeltiyorum. Gümüş artı iyonlarını indirgeme. Onları indirgerse kendisi yükseltgenecek olan kimdir? Aldehittir. O zaman aldehit için geçerli bu. Şu üç çizdiğim maddenin üçü de aldehit için geçerli sadece. Ketonlar yükseltgenmez. Kaynama noktası aldehitlerin daha yüksektir.
Molekül formülleri bir tek ortaktır. Çünkü her ikisinde genel formülü CnH2nO'dur gençler. Karbon sayıları da eşit olduğuna göre aldehitler ve ketonlar birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Fonksiyonel gruplar aynı çünkü. Aha da CH3COH. CH3COH karboksilli asit. Karboksilli asitin en küçük üyesidir. Yalan. H, C çift bağ O, OH. Formik asit karboksilli asitin en küçük üyesidir. Yalan söylemişler gitti. Asetik asit olarak bilinir. Asetik asit olarak bilinir. Doğru. Asit olduğu için pH'ları 7'den küçüktür. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. 12. Soruya bak, uzun. Atom ve iyon çapı yapılan aşağıdaki karşılaşma hangisinin doğruluğu kesin değildir? Elektron alanın çapı büyür. Elektron çapı küçülür. Doğru. Farklı element atomlarının küresel simetri gösteren atomun yarıçapı göstermeyen atomdan daha küçüktür. Küresel simetrik olma atomun elektron vermesi durumlarında atomun daha kararlı olmasından kaynaklı daha yüksek iyonlaşma enerjisine sahip olmasına neden oluyordu. Çapıyla alakası yok ki küresel simetrinin. O zaman bu kesin değildir arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Aynı element atomlarının uyarılmış olanın yarıçapı temel halininkinden daha büyüktür. Uyarınca elektron daha yüksek enerji seviyesine geçtiği için çapı daha büyük olur. İzoelektronik iyonlarda elektron sayıları aynı olanlarda katyon yarıçapı katyonun mesela izoelektronik anyonunkinden daha küçüktür. Mesela X artı Y eksi izoelektronik 18, 18, 17, 19. Proton sayısı büyük olanın çekim gücü daha fazla. Katyonun çapı anyonun çapından daha küçüktür. Doğru. İzoelektronik katyonlarda iyon yükü büyük olanın çekirdeğinin yükü daha büyük olacağı için çapı daha, çekirdeğinin yükü daha büyük olacağı için çekirdek çekim gücü daha fazladır. Çap daha küçük olur. Doğrudur. Kesin doğrudur. O yüzden cevabımız Bursa olur arkadaşlar. 13. soruya geldim. Bir elektrokimyasal pil sorusu. Bakalım ne diyor? 25 santigrat'te birer molar iki çözelti var. Biri kalsiyum, biri gümüş artı iyonları içeriyor. Gümüşün yükseltgen potansiyeli. Her zaman ne yapıp yükseltgen potansiyele bakın. Gümüşün indirgenmesini vermiş. Ters çevir, yükseltgenmesi olur. Eksi 0,79. Kalsiyumun yükseltgenmesi de artı 2,86. Demek ki kalsiyum gümüşten daha aktif. O halde kalsiyum tarafı anot, gümüş tarafı katot. O halde şimdi kalsiyum yükseltgenecek. O zaman burası artı 2,866 olacak. Burası da gümüş artı iyonlar indirgenecek. 0,799 olacak arkadaşlar. Şimdi ikisini toplarsam 3,665 volt yapar. Matematiğim süper. Oradan kopya çekmedim bak.
3,665 volt etti mi? Etti. Şimdi pil çalıştıkça bu değer değişmez. Pil bitiyor. Pil bitiyorsa o zaman pilin potansiyeli zamanla ne oluyor? Azalıyor. Demek ki bir pil başlangıçta maksimum seviyede çalışır. Maksimum pil ömrüne sahiptir. Zamanla pilin ömrü ne olur? Azalır. Ben sana pilim demem, pilin ömrü azalıyor arkadaşlar. Pil çalışta pilin ömrü azalır. Tamam mı? Tamam. Anotta açığa çıkan elektron, katotta harcanan elektronun iki katıdır. Elektrotlardan geçen, devreden geçen yük miktarları birbirine eşittir. Anotta açığa çıkan elektron sayısı katotta alınan elektron sayısına eşittir. O yüzden bu da yanlış. Bizi kandırıyorlardı. Zamanla gümüş elektron nereden kandırıyordu? Bak gümüş artı bir elektron, burada iki elektron ya. Biz bu tepkimeyi aslında ne yapıyoruz? 2 ile çarpıyoruz sonra. Değil mi? Alınan verilen elektron sayıları eşit olsun diye. O zaman demek ki elektron sayıları eşit. Zamanla birinci kapta ne olur? Gümüş artı iyonları gümüşe dönüşmeyecek mi? Evet hocam. Gümüşe dönüşecekler. O zaman ne olur? Gümüş artı iyonları indirgenerek gümüşe dönüştü. Gümüşün kütlesi ne olacak? Artış gösterecek. Gümüş elektrodun kütlesi zamanla artar. O yüzden cevabımız ne olur? Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar gibi yalnız 3 olur. Tamam mı arkadaşlar? Evet, kendinize çok iyi bakın. 13 tane soruyu çözdük. Bitti. Deneme 3'ümüz. Deneme 4'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere gençler.